Burada size iki tane ayrı yöntem göstermek istiyorum. Öncelikle mavilerin sayısını dörder ritmik sayarak bulalım. Bakın her birinde dört dört var. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört. yirmi dört tane mavi boncuk varmış. Şimdi beyazları üçer sayacağım. Her birinde üç tane olduğu için. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. on sekiz tane de burada var. Aradaki farkı soruyor. Kaç fazladır? dörtten sekiz çıkmaz. Buradan buraya bir onluk alırım. on dört olur. on dörtten sekiz çıkarsa altı kalır. Buradan bir onluk aldığım için bir kalmıştı. birden bir çıkarsa sıfır. Aradaki fark altıymış. Cevabımız Cedirne. Şimdi şunu da yapabilirdik. Her şeyi silelim. Bakın arkadaşlar. Burada dört, burada üç. Aradaki fark bir. Hepsinde her grupta demek ki her mavi beyaz grubunda bir tane fazla olacak bakın. Her birinde bir tane fazla. Her birinde. Bakın. Şöyle olmadı. Evet bir. Kaç tane bir yazdım? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yazdım. Bu şekilde de çözülebilirdi. Bu şekilde de çözülebilir. Cevabımız Cedirne.